Merhaba arkadaşlar, Poseidon Gaming kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dur şunun sesini kısayım. Tamam. Nordların yükselişine kaldığımız yerden devam ediyoruz, Nordların yükselişi moduna. En son hatta bu bölümde şey olacak. Hmm. Artık ana dur kamera kaymış gitmiş, bütün yatağımı matağımı göstermiş. Orada da pek bir şey yokmuş. Neyse. Ee, bu sezon finali gibi bir şey olacak. Artık bundan sonra bir iki hafta süreyle ara vereceğim Nordların yükseliş moduna. Bu şekilde dalmayacağım. Kurava gidip şey yapayım. Ne oldu? Ha tamam. Pazar yerine gir. Kiralık asker kampı devam. Kiralık kıdemler bir, iki, üç. üç tane yetiyor mu? Şehirden ayrılalım bakalım. Üf, İnanılmaz sıcak. Oo dur. kırk asker daha alalım. Şunları şöyle kervan muhafızı, paralı süvari vesaire vesaire. Pazar yerine gir. Kiralık asker kampı, kiralık kıdemli. bir, iki, üç tane daha aldık. dördü de aldık. Grup kaç oldu? Tam yüz elli üç olmuş ve ne yapıyoruz? Ellerinde kalan son kalede kaleyi kuşatıyoruz ve Allah nasip ederse sezon finali gibi bir şey oluyor. Bir iki hafta ara verip diğer çektiğimiz iki seriyi devam ettireceğim. Onlarda da bir ilerleyelim. Bu bölüm kaç oluyor tam? yirmi üç mü, yirmi dört mü, yirmi beş mi, öyle bir şey. Beyler siz oradan çıkın, ben direkt buradan löp diye çıkacağım. Aziz Allah, ezan. Dua okudum. Allah Allah deyip geçti genç Osman. Ay anam ay. Oo Boyar Hariş. Siz orada onlarla ilgilenin. Oo. Lan bu ne? Şu dur lan dur dur. Onlar arkadan gidiyor. O taraftan değil de şuradan. Heh.
Gel seninle birebir kapışalım. Oğlum kaçmasana. Heh, tamam. Yukarıda birileri oyuna giriyor. O inşallah göstermiyordur. Oo, düşüyordum köşeden. Abim tepeden indi. Lan. Oradan kadın sesleri, yandaş kadınlar coştu. Şu aradan müsaade et geçeyim. Ulan dur, şu ufaklıkla çat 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 öldüreyim ya. Oo, aşağı düştü. Oo! Nerelere düştük, nerelere düştük. Kılıcımız çatlamadı, helal olsun. Dur, ezikler kalmış onlara. Oo. Allah, domates gibi doğradım onları. Şu sıralarda seçim sonuçları açıklanıyor. Saat kaç bir bakmam lazım. Orada gözüküyor mu gözükmüyor. yirmi kırk iki, tamam. Açıklanıyor. Hayırlı olsun ülkemiz için. Ben başka bir şey söylemeyeceğim. Tabii ki burada gelip de siyaset yapmayacağım. Şu savaş şeyine daldım şu anda. Ulan ya alın onu artık. Amma askerleri varmış be. Weir'ler yeniden canlandı. Bizim ilk aldığımız kalelerden birinde hem de, daha doğrusu orada canlanmadılar da. Bizim Rolf isyan edip gitti, Weir'lere girdi. Kral Yorok'taki de öldürdük ama. Artık Weir'ler herhalde dirilemez bir daha. Çok kayıp verdik ve şu anda bayağı bir zarar alıyoruz. Abi şu efsane bunlar ya.
Oho, gitti kılıcımız ama. İyi kapıştık o elemanla. O mu kaldı? Yandaş kadınlar falan hep öldü. Anam anam anam. Ben adamların baselerine girdim. Base'lerine. Kim sıkıyor bana? Allah Allah deyip geçer genç Osman of of. La Allah Allah. Kim sıkıyor okla? Yalnız dağıldık ya. Vallahi dağıldık. Gitti askerlerimiz. O ikisi mi kaldı sadece bakalım. Evet tamam, başka kimse doğmuyor. Ho, demin uçuyor gibi gözüktü şu. Omzumuzdaki de kanat gibi oldu. Tamam. Son adamları. Oo, bukta kalmış zaten o. Oh, <laughs> Michael Jackson yapıyor. Oo, kafa kopardık. Tamam. Yes, aldık. Kayıpların hiç mi? Ulan mahvolduk. Duvarlara sal... Ne diyor lan bu? Ulan biz ne yaptık demin? Kaleye saldırtmadık mı anlamadım. Yiyeceğimiz tükenmiş. İlişkilerimiz falan yükselmiş. Lezelit, Kleti, Katrin, eksi yüz. Bulsalar dükecekler yani. Yandaş kadın en önde koşturuyor. Lan adamlar gene full. Dur ben şuradan gireceğim. Güneş batıyor mu doğuyor mu? Eğer bu kadarsanız Ulan biz kaç kişiyle mücadele ettik. De yalnız orayı çok efsane savundular, pert olduk. Eğer deminki savaşı saymadılarsa, yeniden bir savaş yapıyorsak şu anda. Girin girin, ben yardım savunmayı. Görmüyor salaklar beni. Vallahi geçen şeyi saymamış herhalde bunlar ya. Of. Ben bu şekilde öldüreceğim yoksa geçen savaşı saymadılarsa. Ki öyle gözüküyor. Bir daha aynı savaşla mı uğraşacağız? Allah'ım yarabbim, öldür öldür bitmiyor ya. Al lan al. Al ipne. Bu ne ya? Bukta mı kaldı oyun? Ne oldu? Deneyelim bakalım, hepsini bir öldürüyorum. La bukta kaldıysa tam da sezon finali yapacağımız zaman. Vallahi bukta kalmış. Geliyorlar. Ar-, ar-, ön arkası ke-, Tuh! Ön arkası kesilmiyor saldırıları. Hadi oğlum, kolum yoruldu. Ne oldu şimdi? Oh tamam, şimdi saydı. Deminki bir bug oldu galiba, anlamadım ben de. Ama biz ondan önceki savaşı kazanmıştık.
Bize Nord kahramanları direniyor. Bizim koyduğumuz askerleri bize karşı şey yapmışlar. Ne oldu? Kazandık. Esirim alıp öldüreceğim piçleri. Doğru gel. Ariş sen de gel. Yeterli param yok. Birazcık şöyle para dağıtalım bizim elemanları. Bizde para vardı. Para da mı gitti anlamadım. Aa, benim olsun tabii ki. Kimseye vermeyeceğim hiçbir şey. Şimdi bir sonraki sezonun başında şu an Nord verileri bitirmedik tabii ki. Şeydeler. Şuradalardı. Kaçmışlar nereye kaçtılarsa artık. Haritanın bir yerlerine dağıldılar. Şimdi onları bulmamız lazım bir de. Kaç kişi kaldık grup? Son bir şeyleri yapalım. Nord soylusu, paralı süvari, savaşçı, savaşçı kadın. Güzel, tamam. Şu anda yeniden toprak bütünlüğünü sağladık ve verilere tekrar son verdiğimizde... Aa, Nelak kuşatma altındaydı, bırakmış. Oho. Oh yavrum oh. Kuşatma altındaydı, bırakmışlar ve yeniden toprak bütünlüğünü sağladık ve verileri yok ederek de yok etmedik daha da son birkaç şeyi kaldı, onları da... Aa dur şeyi öldürelim. Doğru. Vatana ihanet ettin, suçlarını hayatınla ödemelisin falan fistik. Hariş, sen vatana ihanet ettin. Merhameti hak etmiyorsun. Allah rahmet eylesin. Onu da öldürdükten sonra on beş dakikalık bir video oldu. Kusura bakmayın çünkü o savaştan sonra bitirmek zorundayım. Ve notların yükselişine bir iki hafta ara vereceğiz. Ve bunun yerine Kanuni ve evlat modu gelecek. Evlat bittikten sonra, evlat tatil modu bittikten sonra evlat modu gelecek. Onu söylüyorum sürekli zaten. Bu şekilde başka da söyleyecek bir şeyim yok. İzlemiş olduğunuz için tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.